Hanginiz de buradasınız?
Taziye evidir burası, böyle konuşmaya hakkınız yok. Böyle konuşmaya hakkınız yok.
Mardin Valisi Tuncay Akkoyun, AK Parti Mardin Milletvekili Faruk Kılıç, İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral İdris Tataroğlu, İl Emniyet Müdürü Cebrail Buğday ve beraberindekiler, Mazıdağı ilçesine bağlı Yücebağ Mahallesi'nde yangından dolayı vefat eden vatandaşların ailesine taziye ziyaretinde bulundu. Yangının olduğu ilk dakikadan itibaren Mazıdağı ilçesinde bulunan, vefat edenlerin cenaze töreni ve taziyelerine katılan Vali Akkoyun'a vatandaşların gösterdiği ilgiyi DEM'li milletvekilleri hazmedemedi. Vali Akkoyun, Yücebağ Mahallesi'nde vatandaşların taziyesine katılarak acılarına ortak olduğu sırada DEM Parti Mardin Milletvekili Saliha Aydeniz yangınla ilgili provokasyon yapmak istedi. Vali Akkoyun ve AK Parti Milletvekili Kılıç'ın sağduyulu davranmasıyla DEM Partililerin provokasyonu boşa çıkarken, Yücebağ Mahallesi sakinleri ise taziye sahipleri Vali Akkoyun'a sahip çıkarak provokasyona izin vermedi. Yücebağ Mahallesi'ndeki vatandaşlar validen özür dileyerek "Bunlar bizden değil" dedi. DEM Parti milletvekiline bağıran köylüler, "Burası taziye evi, buranın huzurunu bozmaya hakkınız yok, defolun gidin buradan" diyerek DEM Partililere tepki gösterdi. Daha sonra Vali Akkoyun'un yanına gelen köylüler ve taziye sahipleri, Vali ve AK Parti milletvekilinden özür dileyerek "Bunlar bizim köyden değil, sadece provokasyon için buradalar, bunları tanımıyoruz, lütfen kusurumuza bakmayın, bunlar bizim de huzurumuzu bozuyorlar" dediler.
Ben koyunun büyüğüyüm. Bunlar siz yapmıyor. Bozucu vardır. Bize başka insan bozucudur.
Sizi seviyoruz, sizi seviyoruz. Allah sizden razı olsun.
Yani bizim ben ne yapacağım?
Bunları
Yani bozucudur. Ben Faruk Bey'e söyledim. Faruk Bey'i bana tanıyor. Faruk.
Sen canını sıkma. Hayır hayır, canını sıkma sen. Biz sizi biliyoruz, sizi biliyoruz. Olur mu? Olur mu? Estağfurullah. Sen biz gel sarılayım gel. Gel gel gel. Bak buradaki şöyle biraz yapanlar dışarıdan gelenler.
Ya bozucudur.
Sen canını sıkma. Olur mu öyle şey?
Bozucudur ha.
Acınızı paylaşıyoruz. Sizin yanınızdayız.
Bize gelmiş.
Yangında da yanınızdayız.
İstemiyorduk böyle bir şeyler olmasını.
Faruk Bey bana tanıyor.
Sen de bizi affet.
Bana tanıyor.
Sayın Valim.
Bir şey yok. Bunlar provoke ediyorlar. İnşallah.
Sayın Valim, bunlar dışarıdan gelen sadece ortalığı bozandır. Bunu iyice bilin. Size söyleyeyim. Dışarıdan gelen sadece ortalığı bozandır. İki gün sürekli bir şey.